Kıraç Galvaniz'in otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihli konsolide faaliyet raporları. Yani bolca rakam, bilanço, sıkıcı kurumsal bir dil. Ama bizim buradaki görevimiz tam da bu. Raporların satır aralarına gizlenmiş olanı ortaya çıkarmak. Çünkü bu dosya sadece bir şirketin ne yaptığını değil, nasıl bir vizyonla kendini adeta baştan yarattığını anlatıyor. Bu yüzden bugün kendimize şu soruyu soracağız. Otoyol kenarlarında gördüğümüz o basit bariyerleri üreten bir şirket nasıl olur da Türkiye'nin en stratejik üç sektöründe, yani enerji, altyapı ve savunma sanayinde vazgeçilmez bir yüksek teknoloji oyuncusuna dönüşür?
Harika bir başlangıç sorusu çünkü bu hakikaten de bir dönüşüm hikayesi. Elimizdeki bu raporlar bir sanayi şirketinin o bildiğimiz demir çelik işinden çıkıp kendini nasıl bir teknoloji ve mühendislik firması olarak yeniden konumlandırdığının adeta bir yol haritası. Bugün yapacağımız şey de tam olarak bu haritayı okumak. Rakamların ardındaki o dahice stratejiyi, o pazar okuma yeteneğini ve geleceğe yapılan o devasa yatırımı hep birlikte anlamlandırmak olacak. Yani bu bir bilançodan çok daha fazlası. Bir şirketin evriminin anatomisi adeta.
O zaman bu anatominin en temel parçasından başlayalım. Kıraç Galvaniz denince hepimizin aklına otoyollardaki o çelik bariyerler, yani otokorkuluklar geliyor. İşin özü hala bu mu?
İşin temeli yani D N A'si e, kesinlikle orada. Ana faaliyet alanı hala otokorkuluk sistemleri ve bu sistemleri neredeyse ölümsüz kılan o sıcak daldırma galvanizleme işlemi. Bu terimi kısaca açalım mı dinleyicilerimiz için? Çeliği alıyorsunuz, böyle dört yüz elli derecelik erimiş bir çinko havuzuna daldırıyorsunuz. Çıkardığınızda üzerinde paslanmaya karşı onlarca yıl dayanacak moleküler bir zırh oluyor. Yaptıkları işin kalbindeki teknoloji bu.
Anladım.
Hatta Türkiye'de bu işi Avrupa standartlarında yani E N bin üç yüz on yediye göre yapan, C E belgesini ilk alan, sektöre kalite çıtası budur diyen firma olmaları da çok önemli bir detay.
Tamam, bu şirketin temel direği. Sağlam, güvenilir, standartları belirleyen bir üretici. Ama benim raporlarda gördüğüm, bu direğin üzerine bambaşka katlar çıkıldı. Ürün listesi bir otokorkuluk üreticisinden beklenmeyecek kadar çeşitli. Bu sadece yeni ürünler eklemek mi yoksa arkasında daha derin bir strateji mi var?
İşte meselenin özü tam da bu. Bu bir ürün çeşitlendirmesi değil. Bu bir stratejik kimlik değişimi. Şirketin riskini nasıl dağıttığını ve geleceğe nasıl oynadığını gösteriyor. Düşünün, sadece devletin yol ihalelerine bağımlı bir yapıdan çıkıp nerelere girmişler. Birincisi yenilenebilir enerji. Güneş enerjisi santrallerinin tüm o çelik konstrüksiyonlarını üretiyorlar. Bu durdurulamaz bir küresel trend.
Yani bir yanda konjonktürel ve e,
Politik durumlara bağlı olabilen yol ihaleleri, diğer yanda ise geleceğin enerji kaynağı olan ve sürekli büyüyecek bir pazar. Çok akıllıca bir hamle.
Kesinlikle. İkincisi savunma sanayi. Ellerindeki o lazer kesim, plazma kesim gibi ileri metal işleme teknolojileriyle savunma sanayinin devlerine alt yüklenici olarak kritik parçalar üretiyorlar. Bu da yüksek teknoloji ve yüksek kâr marjı demek.
Tabii.
Ve üçüncüsü, belki en az bilineni, şehir yaşam kalitesi. Motosikletliler için özel koruyucu bariyerler, otoyol kenarlarındaki gürültüyü kesen ses bariyerleri. Bunların hepsi şirketi tek bir sektöre, tek bir müşteriye olan bağımlılıktan kurtaran can simitleri adeta. Fırtınalı havalarda devrilmemek için geminin altına yerleştirilen denge ağırlıkları gibi. Tam bir strateji dehası.
Anlıyorum. Yani bu biz her şeyi yaparız dağınıklığı değil, tam tersine belirli ve geleceği olan sektörlere demir atalım kararlılığı. Peki bu dönüşüm bir gecede olmadı. Raporlardaki zaman tüneline baktığımda özellikle bir yıl benim dikkatimi çekti. Sanki iki bin yirmi ikide şirket bir üst vitese takmış gibi. Uluslararası alanda bir patlama yaşanmış. O yıl ne oldu da Kıraç Galvaniz birden küresel sahneye bu kadar güçlü çıktı?
Çok doğru bir tespit. iki bin on yedide solar ve üst geçit işlerine girerek ilk sinyalleri veriyorlar. iki bin on sekizde Gürcistan şubesiyle ilk adımı atıyorlar. Ama evet, asıl patlama iki bin yirmi ikide. O yıl iki tane inanılmaz iş başarıyorlar. Birincisi, Romanya'da tam iki yüz elli kilometrelik dev bir otokoruluk projesi alıyorlar. Bu, bir Avrupa Birliği ülkesinde ne kadar büyük ölçekli iş yapabildiklerinin kanıtı.
iki yüz elli kilometre. Bu neredeyse İstanbul-Ankara arasının yarısından fazla. Devasa bir operasyon.
Devasa ama ikincisi bence daha da önemli. İtalya'nın o meşhur karayolları kurumu ANAS'ın onaylı üreticisi oluyorlar. Şimdi bu dinleyicilerimiz için sadece bir sertifika gibi gelebilir ama değil. ANAS, Avrupa'nın en zorlu, en bürokratik ve en yüksek güvenlik standartlarına sahip kurumlarından biridir. Onların onayını almak, Everest'te tırmanmak gibidir. Bu, İtalyanlara bizim kalitemiz sizin o meşhur standartlarınız için bile yeterli dedirtmektir.
Vay be.
O onayı aldıktan sonra Avrupa'da kapısını çalıp da ciddiye alınmayacağınız ülke kalmaz. Aynı şekilde yine zorlu bir pazar olan Norveç Karayolları Otoritesi'nin de kaydına girmeleri, biz kolay pazarları değil, en zorlarını hedefliyoruz demektir.
Yani bu sadece bir satış başarısı değil, aynı zamanda tüm dünyaya verilen bir kalite ve mühendislik beyanı. Bizim ürünlerimiz en zorlu testlerden geçti, bize güvenebilirsiniz diyorlar aslında.
Tam olarak bu.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Gebze-İzmir Otoyolu gibi Türkiye'nin vitrin projelerinde zaten rüştlerini ispatlamışlardı. Ama Ayanas onayı bu başarıyı uluslararası arenada tescillemek demek. Bu, şirketin pasaportuna vurulmuş en güçlü vize.
Peki, strateji tamam. Uluslararası pazarlarda en zorlu kapılar açılmış. Bu gücü ve potansiyeli bir sonraki seviyeye taşımak için ne gerekiyor? Sanırım cevap, raporlarda adı sıkça geçen Bozüyük'teki yeni tesiste gizli. Bu fabrika sanki tüm bu hikayenin zirve noktası gibi duruyor. Sadece bir kapasite artışından ibaret değil, değil mi?
İbaret değil, çok ötesinde. Bozüyük tesisi, Kıraç Galvaniz için bir çağ atlama hamlesi. Bir devrim. Önce rakamları vereyim. Üretim kapasitesini yaklaşık beş katına çıkaran elli dört bin metrekarelik devasa bir entegre tesis. Ama dediğin gibi mesele büyüklük değil, mesele bu fabrikanın arkasındaki felsefe. Şirket buna akıllı kaplama diyor.
Akıllı kaplama. Bu kulağa biraz pazarlama sloganı gibi geliyor. Ne demek bu tam olarak? Kaplamayı nasıl akıllı yapabilirsiniz ki?
İşte burası çok heyecan verici. Bu galvanizleme işlemini bir meta olmaktan çıkarıp bir teknoloji hizmetine dönüştürmek demek. Şöyle düşün, fabrikaya giren her bir çelik parçanın bir kimliği var. Üretimin her aşamasında dijital olarak takip ediliyor. Ne kadar çinko kaplandığı, hangi sıcaklıkta ne kadar beklediği, ne kadar enerji harcandığı, karbon ayak izi, bütün bu veriler fabrikanın dijital beyni diyebileceğimiz E R P altyapısına kaydediliyor.
Hmm.
Yani müşteriye sadece galvanizli bir demir parçası değil, o parçanın tüm üretim geçmişini, kalite verilerine, çevresel etkisini gösteren bir dijital karne de sunabiliyorlar. Bu, sektörü tamamen değiştirebilecek bir vizyon.
Anladım. Artık bu bariyer sağlam demek yerine bu bariyerin şu tarihte, şu koşullarda, şu kadar enerji harcanarak, şu kalite standartlarında üretildiğini size dijital olarak kanıtlayabilirim diyorlar. Bu özellikle ANAS gibi kurumlar için paha biçilmez bir güvence olsa gerek.
Tam üstüne bastın ve bu akıllı yapı inanılmaz bir verimlilik de getiriyor. Mesela tesisteki on üç metrelik devasa galvaniz ocağı Hasco Smart Firing diye bir teknoloji kullanıyor. Bu sayede eskiye göre yüzde yirmi daha az doğalgaz yakıyor. Raporlara göre sadece bu ocaktan beklenen yıllık çinko tasarrufu bir virgül üç milyon dolar.
Bir dakika, bir nokta üç milyon dolar mı? Sadece çinkodan.
Aynen öyle, sadece tek bir kalemden. Bu hem maliyetleri düşürüyor hem de şirketin çevresel ayak izini.
Çevresel ayak izi demişken, raporun sürdürülebilirlik bölümünde beni çok şaşırtan bazı detaylar var. Özellikle bir tanesi, bir galvaniz fabrikasından sıfır atık su çıkması. Bu kulağa neredeyse imkansız geliyor. Bu bir tür kapalı devre sistemle mi çalışıyor? Nasıl başarıyorlar bunu?
Bu Bozüyük tesisinin belki de en etkileyici yanı, tamamen kapalı devre bir sistem kullanıyorlar ve üretim süreçlerinden kesinlikle endüstriyel atık su çıkmıyor.
Bu, bu ölçekte bir ağır sanayi tesisi için inanılmaz bir başarı.
Hakikaten inanılmaz.
Ama bununla da bitmiyor. iki yüz tonluk bir yağmur suyu toplama ve geri kazanım sistemleri var. Çatısına tesisin tüm elektriğini karşılayacak bir güneş enerjisi santrali kurma çalışmaları devam ediyor. Çalışanların elektrikli araçları için şarj altyapısı bile düşünülmüş, ham maddelerini bile geri dönüştürülmüş üretim yapan firmalardan seçiyorlar. Bu sadece kanunlara uymak değil, geleceğe karşı bir sorumluluk beyanı.
Bu felsefe şirketin iç yapısına da yansımış gibi, raporlarda gördüğüm bir detay. iki bin yirmi dörtte İnsan Kaynakları Departmanı'nın adını İnsan Değerleri olarak değiştirmişler. Şimdi bu tür isim değişiklikleri bazen sadece göstermelik bir tür kurumsal cila olabilir. Bu değişimin samimi olduğuna dair raporlarda bunu destekleyen başka veriler, ipuçları var mı? Yoksa sadece güzel bir P R hamlesi mi?
Çok yerinde bir soru. Tek başına bir isim değişikliği anlamsız kalabilirdi ama bunu az önce konuştuğumuz sürdürülebilirlik yatırımları ve şirketin genel felsefesiyle birleştirince anlam kazanıyor. İnsana saygı, emeğe saygı, doğaya saygı vizyonunu ortaya koymuşlar. İnsan değerleri hamlesi bu vizyonun bir parçası. Rakamlara baktığımızda otuz Eylül iki bin yirmi beş itibarıyla üç yüz kırk bir çalışanları var. altmış altı beyaz yaka, iki yüz yetmiş beş mavi yaka. Burada ilginç bir detay var. Beyaz yakada kadın çalışan oranı yüzde kırk iki gibi oldukça iyi bir seviyedeyken, mavi yakada yani üretimde bu oran yüzde on bire düşüyor.
Evet, o fark dikkat çekici.
Bu genel olarak sanayinin bir gerçeği olsa da işte insan değerleri diyen bir şirketin önümüzdeki yıllarda bu oranı arttırmak için adım atıp atmayacağını görmek, bu felsefenin ne kadar içselleştirildiğinin de bir testi olacak.
Peki tüm bu dev yatırımların, stratejik hamlelerin finansal karşılığı ne? Büyüme için bu kadar para harcarken şirketin mali yapısı ve gelecek planları ne durumda? Özellikle kar payı politikası dikkatimi çekti.
Finansal stratejileri de en az üretim stratejileri kadar net ve uzun vadeli. Şirketin politikası normalde karın en az yüzde yirmisini temettü olarak dağıtmak, ancak iki bin yirmi dört yılı için radikal bir karar almışlar, kar payı dağıtılmayacak.
Bu yatırımcıların pek hoşuna gitmeyecek bir karar.
Kısa vadede evet ama uzun vadeli düşünen yatırımcı için bu aslında harika bir haber. Şirket yönetimi diyor ki, bu parayı ortaklara dağıtıp kısa vadede onları sevindireceğimize paranın tamamını şirketin içine, Bozüyük gibi yatırımlara, büyümeye ve mali yapımızı güçlendirmeye harcayalım. Kısacası kendimize bahis oynuyoruz diyorlar.
Anladım.
Bu, gelecekteki büyümeye olan inancın en somut göstergesi ve bu bahsi oynamak için daha doğru bir zaman olamazdı.
Raporlardaki Karayolları Genel Müdürlüğü haritasına göre Türkiye'de ihale edilmeyi bekleyen üç bin sekiz yüz on iki kilometrelik yeni bölünmüş yol projesi var. Bu, Kıraç Galvaniz için devasa bir iç pazar potansiyeli demek. Bozüyük yatırımının zamanlaması işte bu yüzden bir tesadüf değil. Hem iç pazardaki bu potansiyeli karşılayacaklar hem de Avrupa'daki o zorlu pazarlara ihracat yapacak kapasiteyi yaratmış oldular.
Özetle, elimizdeki bu faaliyet raporundan yola çıkarak aslında bir strateji dersi çıkardık. Geleneksel bir sanayi şirketinin odağına teknolojiyi, veriyi ve sürdürülebilirliği alarak sadece kendini değil, sektöründeki oyunun kurallarını da nasıl değiştirdiğini gördük. Bu, bir otokorkuluk üreticisinin uluslararası bir teknoloji oyuncusuna evrilme hikayesi.
Kesinlikle. Ve bu etkileyici dönüşüm sadece Kıraç Galvaniz'i değil, tüm Türk sanayisini ilgilendiren çok daha büyük bir soruyu akıllara getiriyor.
Ağır sanayide faaliyet gösteren bir kuruluş, üretim kapasitesini ve verimliliğini rekor seviyelere taşırken, aynı zamanda çevresel ayak izini bu kadar bilinçli ve radikal bir şekilde azaltmayı nasıl başarabilir? Kıraç Galvaniz'in Bozüyük'ten hayata geçirdiği bu akıllı ve yeşil fabrika modeli sadece bir istisna mı, yoksa Türkiye'deki diğer sanayi devleri için de izlenmesi gereken bir yol haritası mı? Belki de sanayide artık ne kadar ürettiğinin değil, nasıl ürettiğinin her şeyden önemli olduğu yeni bir dönemin şafağındayız.